Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Twitter'ın CEO'su Bitcoin ile ilgili tweetler attı ve Bitcoin'i biraz daha yükseltmeye başardı. Ondan sonra Elon Musk abimizin attığı tweetler var ve Elon Musk'ın attığı tweetler sonucunda bir haber pompalandı ve Bitcoin yine yükselişe geçti. Ondan sonra Bitcoin'deki alım seviyelerimi dünkü videomda vermiştim ve bugün de vereceğim. Hala güncel bir şekilde bunu size ileteceğim. Hatta pozisyonumu nerede kapatacağımı da söyleyeceğim. Hiçbirinin yatırım tavsiyesi olmamak şartıyla. Ondan sonra Bitcoin teknik analiz ve ardından Ethereum teknik analizle videomuzu sonlandırmış olacağız. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, dün Twitter'ın CEO'su Jack bildiğiniz gibi Bitcoin ile ilgili bir tweet attı ve ondan sonra zamana bağlı dedi. Ondan önce de attığı bir tweet vardı. O da El Salvador'la bildiğiniz gibi Bitcoin anlaşma yapmıştı ve ondan sonra Nijerya'yla da anlaşma yapacağını Jack bir nevi Twitter'dan duyurmuş oldu ve bu duyurmalar üzerinden, bu tweetler sonrasında Bitcoin bir artışa geçti. Ondan sonra bu Jack'in, yani Twitter'ın CEO'su Jack'in tweetlerinden sonra bizim Elon Musk abimiz de olayın içine dahil oldu ve gördüğünüz gibi Tesla'nın elindeki Bitcoin'lerin %10'unu sattığını ve ardından Tesla'nın Bitcoin işlemlerine madencilerin yenilenebilir bir enerjiyle üretime geçişiyle minimum %50 miktarla tekrardan Bitcoin ile alım satımlarına izin vermeye devam edeceğini söyledi. Bu tweet de onunla alakalı ve bu tweetler sonrasında Bitcoin 40.000 üzerine atmayı başardı bugün itibariyle. Fakat bizim bildiğiniz gibi Bitcoin'de önümüzde önemli bir direnç var. O da 42.500 direnci. İlk başta o direnci aşmamız lazım. Neyse, teknik analiz kısmını ilerleyen dakikalarda anlatacağım. Bu tweetler sayesinde manipülatif yükselişler oldu. Bildiğiniz gibi düşüşler nasıl manipülatifse yükselişler de bu şekilde manipülatif oluyor. Tutunabilir mi, tutunamaz mı, yükselmeye devam edecek mi zaman gösterecek. Fakat bu son 10 saattir olan, son 12 saattir olan yükselişlerin sebebi bu iki tweettir. Onun dışında da bu tweetlerle ilgili diyeceğimiz başka pek bir şey yok. Sadece Elon Musk'ın düşüşlerde nasıl rol alıyorsa yükselişlerde de rol alıyor ve bu da piyasanın biraz dinamiklerini bozuyor diyebilirim bence. Neyse, şimdi hemen biz... Evet arkadaşlar, şimdi alım seviyeleriyle ilgili de şunları söylemek istiyorum. Ben dünkü videomda demiştim zaten, benim alım seviyelerim şu seviyede göstermem gerekirse 33.000 dolar, 30.000 dolar ve 28.000 ve 26.000 dolarlara kısmi alım emirleri koydum. Neden bu seviyeler? Şu an zaten Bitcoin bildiğiniz gibi yükseldi. Yükseldikten sonra almak hiçbir coin'i mantıklı değildir. Bu yükselişlerin illaki bir düzeltmesi olacaktır. Bildiğiniz gibi zaten Bitcoin'de orta ve uzun vadede ben hala artacağını düşünüyorum. Fakat kısa vadede biraz muammada. Hani ne olur ne olmaz 42.500 direncini aşabilir mi? Bunlar hakkında birazdan konuşacağız. Ama benim için şu anlık en güvenli alım bölgeleri gördüğünüz gibi 33.000 dolar, 30.000 dolar, 28.000 dolar ve 26.000 dolar. Bunların önemini de şimdiki teknik grafik analizimizde anlatacağım. Bunları uygulamak zorunda değilsiniz. Bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar benim stratejim ve planımdır. Dilerseniz uygulayabilirsiniz ama benimle hiçbir bağımlılığı yoktur. Şimdi hemen Bitcoin'de kısa vade teknik analizimize geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dünkü tweetler sonrasında Bitcoin bayağı bir yükseldi ve bu yükselişin nasıl sebebi tweetler yüzünden ve bu yükselişten sonra bizim takip etmemiz gereken seviye Bitcoin'de, şöyle şu çizgimizi kaldırmak istiyorum hemen. Bizim takip etmemiz gereken seviye mavi çizgimiz bizim için çok önemli bir destek arkadaşlar. Bunun önemini şimdi anlatacağım. Şimdi ilk başta hareketli ortalama bazında bakacak olursak gördüğünüz gibi MA 200'ümüzü de aşmışız biz. Hani ola ki 4 saati bu şekilde kapatırsak belki 42.000 civarlarına bir fitil şeklinde mum bırakabilir Bitcoin. Bunların da takip edilmesinde fayda var. Düşüşlerde de şimdi gördüğünüz gibi bizim 3 tane çizgimiz mavi çizgimiz üzerinde. Yani 3 tane hareketli ortalamamız MA20, MA50 ve MA100 36.908 üzerinde. 36.908 kaybedilirse biz hem 3 tane hareketli ortalamamızı kaybetmiş olacağız. Hem de süper trendimizde gördüğünüz gibi süper trendin ucu da şu an buraya denk geliyor. Ola ki bu seviye kırılırsa Bitcoin'de satış baskılarının olacağını anlayabiliriz. Ve artıdan Bollinger bandımızın orta bandı da buraya denk geliyor. Yani bizim için kritik seviye olan 36.908 seviyesinin kaybedilmemesi lazım. Ola ki biz 36.000'i kaybedersek kademe kademe 32.000'lere kadar bir düşüş olabilir. Bunların da takip edilmesinde fayda var. Yükselişler için de 42.000 seviyesinin aşılması lazım. Bildiğiniz gibi ben her videomda diyorum Bitcoin'de orta ve uzun vadede ben çok olumluyum. Fakat kısa vadede biraz muammada Bitcoin, yani düşebilir de yükselebilir de. Çünkü 42.000 çok önemli bir direnci Bitcoin'in. Ola ki 42.000 seviyesini kaybedersek, hatta mavi çizgimiz yani 36.000 seviyesini kaybedersek kademe kademe 32.000 dolarlara kadar düşebiliriz. Bunların da takip edilmesinde fayda var. Süper trend bazında bakacak olursak da gördüğünüz gibi alış baskıları hala mevcut. Mavi çizgimizin kırılmaması lazım. Kırılırsa eğer satış baskıları oluşur Bitcoin'de. Bunları anlıyoruz. Bollinger bandında da orta bandını kaybedersek gördüğünüz gibi alt bandı 32.000 seviyesine denk geliyor. 32.000 33.000 seviyelerine kadar bir geri çekilme görebiliriz Bitcoin'de. Onun dışında ben alım bölgelerim hakkında konuşacağım. Demiştim ki 30.000 seviyeleri ve 42.000 seviyeleri benim için güzel bir pozisyon aralığı. Yani 30.000 seviyelerinden ben buralardan şöyle 32.000, 30.000, 28.000 ve 26.000 seviyeleri benim için güzel alım bölgeleri diyorum ben. Kimse uygulamak zorunda değil. Zarar da edebilirim, kar da edebilirim. Yatırım tavsiyesi vermiyorum asla. Bana uyup almayın. Kendiniz doğru buluyorsanız alabilirsiniz. 42.000 seviyesinde de geri aldığım bu seviyelerden aldığım Bitcoin'leri geri satışa çıkarmayı düşünüyorum. Pozisyonumu bu seviyelerde kapatmayı düşünüyorum. Bunlardan da size haberdar etmek istedim. Kimseye yatırım tavsiyesi vermemek şartıyla yeniden demek istedim. Şimdi hemen Ethereum analizimize geçelim. Ethereum'la ilgili de şunları demiştim arkadaşlar size. Hareketli ortalamalar bazında dünkü videomda Ethereum buradaydı. Önünde hareketli ortalama bazında bayağı uzun bir yolculuk var demiştim. Yani bu hareketli ortalamaları kademe kademe aşması lazım demiştim. Ve gördüğünüz gibi Bitcoin'in yükselişiyle de biz kademe kademe Ethereum'da seviyeleri aşıyoruz. Şimdi <clears throat> ola ki 2500 dolar üzerinde bir kapanış görürsek biz Ethereum'da hem EMA yüzümüz üzerinde de bir kapanış görmüş olacağız. Şöyle diyebilirim, 2660 yani kabaca 2700 dolarları deneyebiliriz Ethereum'da. Ola ki EMA yüzümüz üzerinde bir 4 saat kapatırsak. Fakat Ethereum'da önemli yükselişlerin başlaması için bizim ilk başta bu ortalamaları aşmamız lazım ve ondan sonra 3000 dolar direnci olan, güçlü bir direncimiz olan 3000 dolar direncini de aşmamız lazım Ethereum'da. Hemen süper trende bakacak olursak gördüğünüz gibi süper trende 4 saat zaten bu şekilde kapatırsak bir alış baskısı oluşacak Ethereum'da. Ola ki 4 saati böyle kapatırsak minimum olarak hedef vermem gerekirse size şu şekilde şu seviyeleri deneyebilir. Yani 2700 seviyelerini deneyebilir diye düşünüyorum ben. Ola ki süper trendimizin üzerinde kapatırsak alış baskısı oluşursa burada bunun takip edilmesinde fayda var. Bollinger bandlarımıza bakacak olursak da gördüğünüz gibi Bollinger'ın biraz üst bandına çıkmışız. Fakat bu orta bandını kaybedersek şu şekilde demem lazım. Yani 2392 seviyesini kaybedersek düşüşlerde kademe kademe 2194 seviyesine kadar geri çekilebiliriz. Ola ki 2194 seviyesi de kaybedilirse benim için önemli destek olan 1800 seviyelerine kadar bir geri çekilme görülebiliriz Ethereum'da. Bunların da takip edilmesinde fayda var. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoya like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.